Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Kılıç alalım. Oy. Ne geliyor? Böyle satalım.
Her ah bir şaheser.
Öngörü sana çıkmamıştı. Onu galiba herkese getirmişler öngörüyü de. Oğlum aynı hesap ki.
Hayatın ince parlağı.
O ne abi? Çok güzel. Bir tane kaltist açabilirsek kazanırız oyunu. Yani öngörüyü herkes şey de yapamıyor ki. Sopa geldi. Hexa. Ya da Demir Solari. Ya da GA. G, of, G çok güzel olur lan. Elis'i bir daha alalım.
Bir şaheser.
Bunu satalım. Level alalım. Hecarim güzel ya. Hecarim'i salmayacağım. Bir anda şeye dönebilirim. Ya çok oynayacağım şu an şey var arkadaşlar. Warlord oynayabilirim. Kaltis başlangıcı yapıp sonra dönebilirim. Mesela buraya bir şey diyeyim mi? Bir tane cannon gelsin ben bitiririm bu oyunu. Seçilmiş görmedik hala. En azından 4 paralık bir seçilmiş göreceğiz. Ulan bir tane unit öldürememişim lan. İkinci maç, ikinci maç. Ver şöyle bir cannon ver be. Twisted Fate büyücü. Ben bunu oynarım bu arada. Ama en iyi satmam kötü oldu. TF büyücüm var ya. TF büyücü oynayacağım. Oha adam Zed'i kilemiş. Turist Ömer ne yapıyorsun oğlum? Oğlum niye bu kadar çok kuvvetliler? TR'ye bak. Şunu öldür yeter ya. Bize bir Kaltis bir tane büyücü gelse var ya. Oha Veigar geldi. Peki benim Veigar'dan taşıtmam yok mu? Bence var. Bence bayağı var hem de. E tamam büyücü olarak bunu kullansak. Ben 6 şey de gidebilirim ki.
Sofrayı bekletme.
Şöyle yapalım. Ya da 6 büyücü TF carry de oynanabilir. Nami'yi alalım. Madem şey oynayacağız. Nami 3 de oynanacak. Ben burada 10 golda çıkmam lazım.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Kritik ya da gözyaşı. Gözyaşını alsam gözyaşı gitti. Kritik alalım. Tel kritiği seri verelim. Bu kalacak. Birleri alalım. Bir tane kadim orman açabilsek mesela Lulu falan da koysak güzel olur. Biz komple birleri alalım ya.
Tek amaç.
Yok, büyücü çok gidilmiyor zaten ya. Yani oynanırsa onlar Veigar 3 falan oynamaya çalışıyorlar. Jan'ı alacağız. Unutmayalım. TF bu arada güzel şey yaptı ha. Bir de bir ulti daha atar mı? Güzel. Gayet güzel. Birazcık daha ön tarafım sağlam olursa mesela Garen 2 Wukong 2 koysam çok daha iyi olur. Ya da bir Annie bulsak 6 büyücüye çıksak. Annie ikilesek hatta. 3 tane Maokai mesela. Boş. Ama bir şey diyeyim mi? Alınır. En azından hem Elder açarım hem de 2 level bir unit olur. Çok şeyin bir önemi yok burada. Vanguard olsun olmasın çok şey değil. Aa, bu da büyücü gitmeye çalışıyor. Brainstorm neydi la bu? Nami'nin şeyi miydi? Bir ulti daha atarsa TF alırız biz burayı. Güzel. Lan Konçamanko. Kaybedelim, kaybedelim. Daha iyi. Kaybedelim. Kazanacağız ama. Aha. Hadi kaybet. Kaybetmem lazım. Çok güzel bir lose. Çok güzel bir lose. Buradan da artı 3 gold aldık. Çok güzeldi bu. TF geldi. Elise de geldi. Şimdi bu Elise'lik durumu atlattık mı peki hala? Bence Elise'lik bir durum yok ya. Gözyaşı da geldi. Tamam. Shojin geldi. Belt var. Bow var. Tamam. Bununla kesinlikle Zerot yapacağız. Maokai'yi alalım. TF 3 diyelim. Gerisi önemli değil. Annie geldi. Çok iyi. 4 5. büyücü değil mi? Lulu lazım bize. Şimdi burada olabildiğimizce artık canımızı bir korumaya çalışalım. Sana şimdilik Zerot'u verelim. Zırhı da verelim. 5'te slow rollleyip TF üçlüyoruz. TF üçlediğimiz andan itibaren level'a gidiyoruz. Burada mı Annie tutuyor arkada? Ludenna mı? Bu büyücü mü? Büyücüymüş.
Bizimki bir daha atarsa alırız ama. Ama bizimki güzel kart atarsa alırız. Tamam, güzel bu arada. Bak bu lose'lar çok iyi bu arada. Win'den daha değerli.
Her
Sıkıntı değil artık. Buradan sonra slow roll gideceğiz. Şimdi burada alacağımız item önemli. Büyük ihtimalle en iyi kuvvetlendirecek ya da TF'e bir item alabiliriz. Mesela TF'e QSS vesaire alınabilir ya da vurduğunda artık öldürecek. Mesela direkt bir sopa alınabilir TF'e. Rabadon da versek bu TF'e çünkü yok eder. Buraya bakacağız zaten. Bakalım bize burada ne kalacak buraya kadar. İşte burada insanlar 6'ya basıp kuvvetlen... Bu Z3, Z'li değil mi bu turist ama? Bu çok kuvvetli bu adam. Bu adam çok kuvvetli ya. Bak Zerot olmasaydı şu an bu TF ölmüştü. Oha, burayı var ya Zerot sayesinde kazandık ha. Adamın gittik şeyini yendik ya. Burada birleri alarak aramaya devam ediyorum. O Eni 2 geldi. Çok erken geldi. Güzel oldu bu. Eli suç istemiyorum. Bir tık daha arayalım. Bir tane büyücü daha lazım. Tamam, gelmedi. Bir şey yapmıyorum. Aslında yapsam mı? En iyi koysak daha iyi olur ya. Yani en iyi koysam daha iyi olur. Şunun yerine de bak. Of, çok güzel olacak var ya. Şunun yerine de hemen bir tane Lulu. Janna bulmamız lazım ama Janna'ları geçmemeye çalışalım. En iyi kuvvetli güçlü bir front. İki kere bastığı için iki kalkan alıyor. Ama Annie'nin en büyük counter'ı da şey abi. Nunu. Yani kalkana falan bakmayıp tek attığı için ya yediği için. Ulti bırak artık. Güzel güzel. Ben en iyi tanklaştırmak istiyorum ya. Açıkçası Bramble Vest almak istiyorum. Direkt full item yani. Şimdi zaten neredeyse perfect itemlarım var. Benim item bitirmem lazım ki canımızı daha rahat tutalım. Çünkü biz şu an kuvvetli değiliz. Hala arıyoruz. Eni geldi. Oğlum bir para geleceğine Eni gelip duruyor ya.
kılıçtan geçir.
Eni'yi bir al bakayım. Janna'yı alalım. Şeye bence çok bir gereksinim yok ya.
Şu an Annie daha iyi. İtemler şeyde olsa yani <clears throat> 3 kadim ormanın çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Zaten char'lar güçsüz. Adam 7'ye bastı. Ha bu adam şey Fortune dönmüş. Bu ne oğlum? Adamdaki itemlara bak. Oha. Kim döndürttü lan buna? Win'i aldırttı. Artık rica ediyorum. TF'leri versin oyun. Aha Lulu geldi. 6'ya basalım. Soldan oynayacağım.
Süratle.
Bir Janna lazım. Ay Janna diyorum. Bir TF lazım. Artık TF'i üçlememiz lazım. Janna'yı öne koyacağız. Güzel bu arada. Enleri bulmam iyi oldu erkenden. Eni erkenden iyi. Bu ne abi? Herkes bir şey üçlemeye çalışıyor. Niye sen bu kadar öndesin? TF adam. 3 level olsak tek atacak. Tek atacak. Tek atacak abisi. Yok mu lan Zerot'un şunu alması? Şunu da al. Çok güzel. Ah! Güzel güzel. Kötü bir lose değil. Kötü bir lose değil. Bir eni daha geldi.
Sofrayı bekletme.
Veigar alalım. Acı çakacaksın. Janna 2 güzel. En iyi Hex'ten ziyade Dragon Claw vermeyi daha tercih ederim ya. Yani hiç fark etmez. Ne gelirse onu veririm de. Sopa vesaire gibi bir item'a şeye verip, TF'e verip TF'e çok fazla hasar vurdurtmak isterim. Tabi buradan ne geleceği? Buradan evet harika. Güzel item. Güzel itemlar abi. Öyle demeyin. Güzel item. Lulu 2.
Hızlı ve acısız bir ölüm.
Janna 3'e de gidiyorum galiba. Janna 3'e gitmeyelim. Öncelikle şunları bir üçleyelim. Lulu 3'e de gitmeyelim. Hadi abi. Hadi lan. Oha. Ama. Sal ya, gelmiyor. Ha.
Mesele çıkacak.
Seviye basarsan Batuhan'cığım %45 ihtimallik TF bulma umudum suya düşer. Bir ultiye daha döndürürüz, alırız ya.
Hepsi kartlarda yazılı.
Pre level da almam. Gold'um önemli şu an benim için. Şimdi burada şu Nami'yi de alalım. Bunu koyuyoruz. Şimdi burada abi bir arasam mı ya? Bir eni var. Aramayalım. Biz aramayalım. Boşver. Burada yapmam gereken şey hızlıca level'a gitmek. Hatta benim burada 7'ye bile basabilirim. Bir item gerideyim şu an insanlardan. Ama güzel gold attı. 7 level'a gidelim biz buradan. Kuşlar da çok item atacak ya. Orada yani bir item atmaması o kadar zora soktu ki bize. Neden zora soktu biliyor musun? Çünkü benim buradan ne alacağımı ben bilmiyorum. Buradan kritik alacağım. En kötü QSS yaparım ya da ne bileyim ikinci spell kriti yaparım. Lobide herkes büyücü gitmiş, ben anlamadım. Genelde öyle oluyor ya. Bu altı kadim de oynuyor. Yok be, herkes büyücü falan değil. Herkes 3 kişi büyücüyüz. 3 kişiymişiz be. 4 kişiymişiz. Bu ne lan? Bu ne oğlum? 4 kişi büyücü gidiyoruz. Hadi TF'cim. QSS vermemiş dediğine. Adamın bir şansı yok Turist Ömer'in. Ne alacağız? Ne kalırsa onu alacağız değil mi biz? Bizim 56 canla 3. olmamız. Zirot kuvvetli arkadaşlar. O yüzden Zirot yaptık. Level'da mistik açılabilir. Ben dediğim gibi kritiği alalım. Hem de Shen'de. Janna 3'e gidiyor. Bu güzel bir haber. Ben burada level alacağım. Çünkü kaybetmek istemiyorum. Ya şu iki round çok kritik bir round. Ondan sonrası kolay. Şimdi burada slow roll yapacağız. 7'de arkadaşlar. 8'e çıkmayacağız. N3 yapacağız. Janna 3 yapacağız. Ardından yani 7 8 olursak diyelim mesela. Mistik olarak kesinlikle Zilean'ı isteyeceğim. Zilean'ı Ezreal koyacağız. Bitireceğiz kompumuzu. Bir kere Ahri için sakın kesinlikle Nami'yi çıkartmayacağız abi. Nami iki kişiye CC atıyor. Yani Nami'nin o CC'si çok önemli. O Eni var ya, tam ulti atacaktı. Ulti yemesi çok kötü oldu onun. Burayı aldık aldık, burayı alamaz. Alır mı ki lan?
Yok. Nami 2 olsa çok tatlı olacağız Namikomuz ama. Bekleyelim. Mesela yine büyücü mistik açmamız çok iyi. Biz hatta yani bir şekilde bir şey büyücü falan yapıp 4 mistik açabilsem çok güzel olur. Lilia girer mesela. Burası tutacak, çok güzel tutacak Zerot'la beraber. Şimdi bunun ultisi çok önemli. İşte spell, yani crit atması lazım ultisinin de. Tamam, güzel lose ya, sıkıntı değil. Veigar istediği kadar bir level olsun. Veigar yerine ben Lilia falan koyarım, hiç önemli değil. Veigar'ı istemiyorum. İstemiyorum Veigar'ı. Güzel, en üçlendi. Kolaydı. Sopa falan lazım. Neeko lazım. Aa, Neeko geldi. QSS. QSS olursa bunu en iyiye... Aa tamam, spell crit. Aa, bir dakika. Tamam, bu güç kadehi garanti. Tamam, güç kadehi artı spell crit değil mi? Nami'miz 2 oldu. Çok güzel. Bunu salacağım ya. Bir tık arayayım mı? Şey için sadece. Mystic arayacağım sadece. Aa, bir dakika. Azir. Azir alabilirim. Azir güzel bir çar. Bunu Nami'ye vereceğim. Nami'nin ultisi daha değerli. Şimdilik böyle olsun. Yavaş yavaş 8'e gideceğim. Neeko dursun. Bu Neeko'yu Lilia 2 için falan kullanırız. Bir şey diyeyim mi? Azir kazandırıcı, yani kazanırsak şimdi burayı yemin ediyorum Azir'in sayesinde olacak. Tek bir sıkıntı var. Niye önündeki şeyi atmadı? Burada 8'e basılabilir. Şu Aatrox'u alalım madem. Basalım level'ı. Lux olabilir. Lux güzel bir char. Seviyorum. Yani Veigar ikilemek amaçlı kullanılabilir. Lee Sin. Lee Sin de alınabilir ya. Hecarim alsak? Hecarim boş bir kere. Lee Sin koysam daha yararlı olur ha. Bizim buraya Mystic falan lazım. Lee Sin 2 ya da Azir 2 oynarım. Ya da Lilia 2. Lilia bulsam direkt Veigar'ı çıkartırım. Bu ne abi? Kaç tane set var lan?
Bizimki alıyor olması lazım bu arada. N3, N2'nin, N3'ün. O tek yedik. Yemedik. Helal. Evet, 2 level set can fullleyemedi. Bu büyük bir hata oluyor genelde. Bizim Misty'yi açmamız lazım artık. Sizce de öyle değil mi ya? Shen. Lee Sin yerine Shen çok daha işe yarar. Harbi çok işe yarar. Kayn bir işime yaramaz benim. Yuumi de işime yarar bu arada. Yone. Bir dakika. Yani Yone bu arada kuvvetli diye işime yarar hani. Şu kuvvetli çar. Adamda kaç tane QSS var lan, sayamadım. Azir kalacak bu arada. Azir'i bozmayacağız. Yok ya, böyle çok iyi. Şu an çok iyi, yok ya. Hiç, hiç bozmayacağım. Hiç bozmayacağım. Hatta ama Yuumi alabilirim. Shen yerine Yuumi mi alsak? Shen yerine Yuumi alalım. Azir yerine girmez. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Şundan dolayı Azir yerine girmez. Oyunda herkes Veigar oynuyor, tamam mı? Oyunda herkes Veigar oynadığından ötürü Veigar'ın ilk spellleri Azir'in askerlerine gitsin. O kadeh gitti mi? Zeki alabiliriz. Burada Azir 2 ya da Janna 2 yapmak istiyorum. Bu arada Mage şey olsaydı çok iyi olurdu. Gargoyle çok iyi değil ya, biliyor musun? Aa, Lilia çok güzel bak. Lilia çok iyi. Tamam, Lilia güzel geldi. Yuumi 2. Yuumi 2 bence Shen'den daha iyi iş yapacağını düşünüyorum. Lilia 2 ya da Azir 2 abi. Bulduğum gibi Nicolayacağım. Gargoyle'nin çok bir şey diyeyim mi? Bir tık salakça oluyor ya. Yani onun yerine direkt D-Claw falan versen daha iyi oluyor. Birebir kaldığında o kadar etkisi olmuyor. Dans kaçmak mantıklı olmaz mı? Olur. Yani aslında kes falan gelse daha mantıklı olur dediğin gibi. Lilia'yı da aldık çünkü. Kes gelirse alalım. Kes kaçırdım mı ben az önce? Benim gördüğüm kadarıyla kaçırmadım hiç. Zilean. Peki benim 4 Misty'ye çıkma imkanım yok değil mi? 9'da ancak olur. Zilean mı Yuumi mi? Zilean oynanır ya. Dursun ama şimdilik bence Yuumi daha iyi. Net daha iyi Yuumi. Eğer Zilean 2 olursa şey oynarım. Zilean 2 oynarım. Adam güzel bu arada şey attı. Sleepy time.
Buraya alıyor olmamız lazım artık ya. Ne olur güzel ulti at. Ya ikinciyi niye buna döndürmüyorsun ya? Salak, aptal, gerizekalı. Ya bir bizi yeniyor bu da galiba. Azeri salsam dahil 4 şey olmuyoruz. Mage Cap lazım. Mesela buradan Mage Cap atarsa ancak. Kadeh attı bu arada. Güzel itemlar atıyor. Arkadaşlar oyun sonu TF reporlarsanız. Yone'yi alalım bu arada. Adamlara bırakmayalım. Neeko'muz var ve basamıyoruz. Ver bir Neeko daha ver bari de iyice basamayalım. Uyku saati. Dın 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 dın. Kes geldi. Yani kes daha iyi ya. Kes Yuumi'den iyi. Tamam, o yüzden Yuumi'yi satabilirim. Bana artık bir 5 para lazım. Set haricinde. Nami direkt ultiyle başlayacak lan. Niye bir item gelmiyor bu arada ya. Şunu satacağım. Ananı sikim. Zilean geldi. Dusk da önemli. Dusk ya %20 ya. %20 de yüksek bir rakam. Ama %20'yi buradan alıyoruz aslında. Ananı satayım. Ne koydu? Bas ultiyi. Aldık bu arada. %20 damage ile almış olabilir miyiz biz burayı acaba? Kes mi? Şey mi? Zilean 2 mi? 3 kişiyi kaldırıyor ya. Bir şey değil mi? Bence net Zilean 2 bu arada. Net Zilean 2 sattım bunu. Bebeğim artık bana bir adet Janna mı versen ya? Janna'nın nedense 3 olacağına inandım. Ya da Janna'yı büyü... Aslında Zilean'ı büyücü yaparız var ya, değil mi? Attı mı lan ultiyi bunlar? 60. Aldık burayı. Turist Ömer'i de gidip gidip ben vuruyorum ya. Mantıklı ya. Ya bilmiyorum, Janna 3'e çok inandığım için oluyor bunlar. Gelmiyor ki. Janna bu arada kaç kalkan atmış? 1500'de kalkan atmış aslında. Lilia ulti atamıyor sanki önde birazcık. Şöyle yapalım. Nami birazcık salak salak hareket etti ama.
Çok yedik ya. Bir şey diyeyim mi? Lilia'nın ultisine kaybettik bu arada burayı. Lilia güzel ulti attı. Hex alırım, QSS alırım. Oha, artı 1 var lan. QSS daha önemli ya. QSS daha önemli diye düşünüyorum. Yani artı 1 alamazdım zaten. Adama doğru dönüyordu. Adam 9 büyücü arkadaşlar. Adam 9 büyücü lan. Lilia geldi. Bir tane daha ver. Ses verdim. Bir şey ver.
Yılanı deliğinden çıkarma.
Bize bu gelecek değil mi? Buraya arkadan oynamanın bir anlamı yok. Ama sağda oynayacağım. Ananı satayım. Şey yapamadım. Adam da ortaya atlattı tam. Neyse sağa geçtik en azından bir tık. Bu adamda çok QSS var ya. Güzel atamadı ultiyi. İkinci ultiyi bekliyoruz TF'ten. Birileri öldü galiba orada da. Uyku saati bir daha geldi. Sleepy time. At artık ultiyi. Ağzımıza sıçıyorlar. At artık. Yok. Güzel direndik. Kaçıncı olduk? 0 şeydeyiz. Bu adam belki çok yerse ki çok yedi. İkinci olduk. Bence gayet güzel bir oyundu. Gayet güzel bir oyundu abi. İkincilik garanti.